Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival'la başlıyoruz. Başka Minecraft dedim. Arkadaşlar bunu biraz bu Minecraft'ı biraz oynadıktan sonra çok rahat bir şekilde sarıyor. Ya da madenden, madenden çıkayım oğlum, madenden de. Bunu daha yeni başladım. Kır şunu. Aha. Arkadaşlar bu oyun domuzların neredeyse elmas kaskı var. Gel gel sen. Tavuk yetiş buraya. Koş lan. Gel lan buraya. Arkadaşlar ikinci bölümde madene gireceğim. Büyük maden bulup orada demir. Bir sürü demir toplayacağım. Elmas belki bulurum. Bu şarlat karşımda dans ediyor. Şu domuzu da öldürelim. Bir şey çıkmadı. <clears throat> Şu ineği de öldürelim, sonra odun kazarım derken koyun gördüm. Koyun gördüm, benim değil. İki tane gördüm, yataktır. Şimdi kuşlar koyunlara gidelim. He arkadaşlar bu arada zengin fakir zengin fakir videosu çekerken skinim böyle kaldı. Değiştireceğim videodan sonra. Koyun gel. Koyuncuk. Senden bir yün mü çıktı? Niye az yün veriyorsun lan? Uy arkadaşlar ben buraya ev yaparım ha. Buraya yapacağım eve. Bakayım yukarıda koyun var mı? Olamaz. Lav var. Koyun bulamadım. Daha ko- Anam. Orada bir sürü ağaç var. Orada mükemmel bir orman görüyorum. Ya bismillah. Şimdi Allah düştük. Şuradan biraz odun kırayım ve hemen kazma yapıp madenden biraz taş alıp taş balta yapıp bir sürü odun toplayalım ve sonra madene inelim. Şimdiden direkt madene ineceğiz. Zırhlarımızı, kılıçlarımızı falan bulalım. Tek kask yapmayacağım arkadaşlar. Bu skinimin bir sorunu var. Kıyafetleri kötü. Fakir de. Fakir ahan. Bir koyun daha buldum ve bir yatağımız. Hatta iki koyun bulmuşum. Sen ağacın arkasında niye saklanıyorsun lan? Seni daha çabuk öldürdüm. Ağacın arkasında benden saklanmasan öldürmezdim seni. Neyse. Ben crafting şöyle odunlarımızı yaptık. Crafting'imizi yapalım. Çubuk yaptık. İlk önce yatak. Kazma yapalım. Kürek yapalım. Tamam.
Ne yapalım artık? Kürekle saldırırız. Şakadan kazma daha güçlü kazma saldırırız. Ben şuradan bir çakır bulayım. Çakırlar bir şeyler çıkıyordu abi. Onlar neydi ya? Aha çıktı. Hatta iki tane üst üste. İki tane üst üste çıktı. Hatta kaç tane oldu? Üç tane mi? İki tane, üç tane falan çıktı ya. Abi mükemmel oldu. Bir dakika. Şuradan taş alayım. Taş taş. Taş taş alayım. Taş taş. Taş aldım taş. Abi buradan sonrası böyle merdiven, merdiven gibi yapacağım. Yoksa çok uğraşıyorum. Çok uğraşıyorum çıkarken blok gerekiyor. Bayağı bir aşağı ineceğim. Ondan sonrası kolay zaten. Yani benim kömüre de ihtiyacım var ya. Aha ayrım buldum lan. Bak abi. Proluğa bak be. Abi dört tane çakıl. Dört tane çakıldan çıkan şeylerden buldum. Neyse bunun ismi. Şundan yap. Taş kılıç yap. Abi mükemmel oldu bu. Kılıcım da yanımda dursun. Arkadaşlar bir dakika. Ha yok lan. Reklam çıkmıyordu bunda değil mi? Çok az çıkıyor reklam. Ayrım buldum abi. Direkt ayrım buldum ya. Şansa gel abi. <clears throat> Bir kömür çıkıyormuş. Neyse biz yukarı çıkalım. sekiz ayrım mük. Mük bir şey sekiz ayrım. Şunu da alayım bari. <clears throat> Arkadaşlar kömür bulduktan sonra ben madene ineceğim. Yoksa ışıksız olmuyor ya. Işıksız çok kötü. Her, her yer karanlık, hiçbir şey gözükmüyor. Neyse şimdi benim kaç taşım var? sekiz. Koy şunu. Bir fırınımızı yapalım. Balta yapabiliyorum. Yaptım tahta balta. Ve fırını koyayım. sekiz ayranı koyduk. <clears throat> Ben biraz odun alayım. Bunlarla yakayım. Arkadaşlar hiç salmıyorum ya, çok iyi. En başta hiç beğenmiyorsam çok iyi sarıyor. Odunlar falan çok iyi bunlar.
Şimdi dokuz tane dokuz tane koyayım. Crafting bu da varmış zaten. Şöyle yapayım. Kapı. Butonu da yapsam mı? Yok. Şunu açarız içeriden. Arkadaşlar bayağı büyük bir ev yapacağım. Kaç olmuş? iki. üç olsun, kendime direkt bir demir kılıç yapayım. Şakala demir kazma. Demir kılıç mı yapsam ya? Evet, demir kılıç. Çakmak da yaptık. Bu ormanı ateş ateş gibi yap yakalım lan. Neyse ben kaç taş var şu an bende? Hiç. Abi. Neresiydi orası? Şurasıydı galiba. Şurası şurası. Evet burası. Taş alayım şimdi. Bir, iki, üç. Abi çakırla toplamışım yalnız. Çakırla evin önüne bir yol yapalım. Neyse bayağı bayağı bir oldu. <clears throat> Ya bismillah. Bir tane koy. Saplamaya gel. Şunu al. Bir tane demir kazmam, bu ne? Huni. Mantıklı ama yapsam mı? Hayır. Yapacağım. Kazma. Şuna şu yanımda dursun. Şimdi taş balta yapacağım. Bir odun. Odun gerekiyor bana bir tane. Alayım şuradan direkt bir tanesini. Aldık. <clears throat> Ama nedense son zamanlar çok çok sesli konuşamıyorum ya. Bunda bir şey yok. Yaptık abi. Çapamızı da yapalım abi. Hadi canım. Yapak şundan da. Yaptık, yapmışız baltayı, tamam abi. Şimdi bir sürü odun kal. Büyük bir ev yapacağım. Çok küçük yapacağım. Tamam. Hoppala. Biraz odun toplayıp geliyorum. Ya geldim arkadaşlar. Yalnız video bayağı uzun olmuş lan. Şimdiden dokuz dakika.
Aldım şunu. Odun topladım arkadaşlar. Domuz gelsin öldürsem mi? Ya. Aha! Ayağıma düştü benim. Çağlar ya. Aha ben ne oldu lan? Bir dakika arkadaşlar.